Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün ben öğretmen oldum çekiyoruz. Yani arkadaşlar tabii ki de öğretmen olmadım ama yakında gelecek diye bir shorts'ta yirmi dört saat öğretmen oldum vardı. Ben de yirmi dört saat öğretmen olacağım arkadaşlar. Bu arada çocuklar niye hep bahçede diye sorarsanız, bahçeye bunları yerleştirdik ya, bahçeden eve girmiyorlar neredeyse. Merhaba arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sesimin böyle olmasının nedeni de çünkü daha yeni uyandım arkadaşlar. Tabii de gerçekte. Oyunda öğlen şu anda. Yani öğlen derken işte arkadaşlar. O yüzden sesim böyle. Bu arada arkadaşlar şu saç sallanma şeyi galiba getirmişler gerçekten ve gitmeyecek. Arkadaşlar ama neden getirmişler yani Avatar World? Bunun geri şey yap. Yani geri. Yani direkt eskisi gibi olsun. Böyle sallanma efekti bana göre kötü olmuş arkadaşlar. Hani siz de yorumlara yazın bu arada size nasıl oldu, kötü oldu mu diye. Şimdi çantamın içinde ne var göstereceğim. Telefonum. Saçım bozulursa diye tarak. Ve de içine de koydum. Böyle şey aldım işte arkadaşlar, böyle. Böyle de pembe bir çanta seçtim kendime. Arkadaşlar küçük böyle taşımalık. Yürüyerek gideceğim çünkü, çünkü eve çok yakın. Bir de arkadaşlar ben müzik öğretmenliği yapacağım. Bu arada arkadaşlar niye yirmi dört saat diye sorarsanız, yirmi dört saat okul olur mu derseniz okul yarım saat arkadaşlar. Ama ben videonun adını öyle yirmi dört saat koydum. Tabii ki de okul böyle yirmi dört saatlik olmaz bir tane video çekeceğim diye. Arkadaşlar sesim gerçekten çok kötü ya. Hasta değilim bu arada. Yeni uyandım çünkü. Hadi o zaman arkadaşlar okula gidelim. Evet arkadaşlar şu anda geldim. Aa, Pelin Hanım. Aa, Mia'cığım hoş geldin canım. Hoş bulduk Pelin Hanım. Bugün ne öğreteceğim çocuklara? Seslerle falan alakalı şarkı söyleyecekler. Kendi istedikleri bir şarkıyı söyleyecekler. Ben onlara zaten ne yapmaları gerektiğini anlattım. Onlar da size söyler. Tamam. Hadi gelin bakalım şimdi. Ben de çocuklara söyleyeyim. Çocuklar. Aa, Mia abla. Gerçekten Mia abla gelmiş.
Günaydın. Çocuklar, siz na- zaten ne yapmanı, ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Mia'ya da anlatırsınız. Ama öğretmenim diyeceksiniz. Mia abla falan yok. Tamam. Evet. Siz zaten ne yapacağınızı biliyorsunuz. Anlatırsınız. Ben de gidiyorum. Mia'cığım, ben bugün izinli olarak şey yapacağım. Çünkü sen geldin yani. Ha, evet. Evet, ben o yüzden izinli olarak gideyim. Evet arkadaşlar. Şimdi gerçekten çok mutluyum. Ne diyeceğimi bilmiyorum yani öğretmenler ne diyor. Ee, günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Tamam. Ne yapacakmışız bugün çocuklar? Bana anlatabilir misiniz? Bugün öğretmenim. Ya ben anlatacağım ya. Ben anlatacağım. Öğretmenim. Üf ya, şu kıza gıcık oluyorum. Efendim canım. Öğretmenim, biz bugün e, istediğimiz bir şarkıyı söyleyecekmişiz ve ses tonlamasına falan dikkat edecekmişiz. Aa, harika o zaman. Ama ilk önce sesinizi nasıl tonlamanız gerektiğinden başlayalım mı? Olur öğretmenim. Başka kişiler de cevap versin ama. Öf ya, yine gıcık, sinirli bir öğretmen. Okuldan nefret ediyorum. Tamam çocuklar, şimdi ilk önce söyleyeceğiniz şarkıya göre orada nasıl diyorsa aynı onun gibi söylemeniz gerekiyor. Yani mesela uyumlu. Şarkıyı söyledikten sonra başka bir tonlamayla gitmemeli yani. Aynı tonlamayla gidiyorsa yine öyle söylemeniz gerekiyor. Arkadaşlar ben çocuklara anlatayım çünkü buralar birazcık sıkıcı. Aa, okul bu arada kaç saatlik? Bir saatlik. Aa, ben yanlış anladım demek ki telefonda konuşurken. Bana yarım saatlik gibi geldi. Her neyse çocuklar, anlatıyorum. Arkadaşlar ben anlatıp geleyim. Çocuklar çünkü şarkı söylerken zaten çekeceğim. Çünkü şarkı söylerken daha önemli olacak. Evet çocuklar, anladınız mı? Bu daire için aldığım yerler yapılacak. Öğretmenim ben defterime yazdım ve çantama koydum.
Ben yazmadım, yazmış gibi yapacağım. Tamamdır. Herkes yazdı galiba. Öğretmenim benimki de bitti zaten. Niye bu kız sesiyle konuşuyor? Her neyse çocuklar. O zaman artık şarkımızı söylemeye başlayalım. İlk kimler söylemek ister yalnız? Herkes şimdi gelecek yanıma. Bütün çocuklar yanıma gelsin. Öf ya. Geldim öğretmenim. Ay şu kız da bir yanına geçmesi olmayacak ya. Ben de buraya geçeceğim. Ben de geçeceğim. Çok mutluyum. Üf, ben de geçeyim bari. Bu çocuk da niye böyle konuşuyor ya? Evet, aranızda en büyük kim çocuklar? Ben. Hmm. Adın ne? Hocam benim adım Pelin Su. Hmm, tamam. Pelin Sucuğum en büyük sen olduğun için senden başlayalım. Ne alaka ya? Ama öyle en büyük sensin. İlk kim başlamak ister? Hocam ben utanıyorum. Hocam değil, öğretmenim. Ee, öğretmenim ben söyleyebilirim belki. Belki mi söyleyebilir misin? Ee, söyleyebilirim. Aa, öğretmenim siz ne yapıyorsunuz burada? Mikrofonu ayarladım ya. Gittim de geldim mikrofonu ayarlamaya. Ben gideyim en iyisi. Öğretmenim söyleyeyim mi? Tabii ki de söyle. Ne söyleyeceksin bu arada? Ben Kara Kedi'yi söyleyeceğim ama öğretmenim sonlarda birazcık karıştırıyorum. Olsun, söylemeye çalış. Herkes burayı dinlesin lütfen. Bu öğretmen de kendini bir şey zannetmeye başladı. Haklısın. Söylüyorum öğretmenim. Tamam hadi artık. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen güzeli zeki deli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım. Hangimiz pi- platonik? Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım. Hangimiz fotojenik? Evet çocuklar alkışlayın lütfen. Hiç bravo demeyeceğim. Aa bravo.
Arkadaşım bravo. Çok teşekkürler. Evet, sadece birazcık karıştırdın gibi geldi bazı yerlerde o platonik yerinde. Sanki orada platonik demiyormuş gibi geldi sana galiba. Ama yine de çok iyiydin, ben bayıldım. Öğretmenim vallahi ben de bayıldım. Çok güzel söyledi. Tamam, şimdi bu yerleri birazcık bir toplayalım. Yoksa bunların bir anlamı kalmıyor. Tamamdır, şimdi kim söylemek ister? Öğretmenim ben söyleyeceğim. Tamam, sen söyle bakalım. Sen ne söyleyeceksin? Ben zamansızlığı söyleyeceğim. Manifesti mi söyleyeceksin? Evet. Seviyor musun manifesti? Evet, seviyorum. En çok hangisini seviyorsun peki? Hilal'i çok seviyorum. Ben de Zoktay'ı çok seviyorum, her neyse. Hadi o zaman söyle bakalım. Evet, dinliyoruz. Bir dakika bu arada arkadaşlar. Tamam, söylüyorum öğretmenim. Tamam hadi heyecanlanma artık, söyleyin lütfen. Tamam öğretmenim. Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık yüzümem asla. Hoşsun başkasını bulursun kafana takma. Çok güzeldi, alkışlayın. Bravo. Bu birazcık güzel olabilir. Manifest'i ben de seviyorum. Ben Blackpink'i ve Manifest'i çok seviyorum. İkisini de. Yani ben de aslında öyle sayılabilir. Çok güzeldi, bravo. Ama bazı yerlerde bir nefes alma falan oldu. Yani sesin böyle nefes alma mikrofonda yaklaşırken böyle bayağı bir gür çıktı. O yüzden sen de ama yine de iyiydin. Çok teşekkürler. Başka kim yapacak? Evet, kim yapmak ister? Tamam, anlaşıldı. O zaman size hemen kağıtlarınızı ben hazırlıyorum. Bugün sınav mı var? Hocanız öyle dedi de. Evet evet, biz size söylemeyi unuttuk galiba. Bugün sınav da vardı. Müzik sınavı, şarkı söylemeden kaç alacaktık? Tamam. En fazla yüksek puanınız kaç? on. on mu? Tamam. O zaman bu arada arkadaşlar bunlar birinci sınıf. O yüzden on galiba. Evet, şimdi hepinize kağıtlarınızı teker teker veriyorum. Siz ikiniz gelin bakalım buraya.
Gelin bakalım. Evet çocuklar, şimdi ben size kağıtlarınızı hazırlayacağım. Evet çocuklar, alın bakalım. Aa, neden dokuz aldık? Çünkü ikiniz de senin mesela bir yerde sesin böyle nefes alma sesin gür çıktı. Evet. Sen de o platonik yerinde falan birazcık takıldığın için. Ama dokuz da bence iyi bir sayı. Aa, çok güzel o zaman. Ben yerime geçeyim. Oley. Yuhu. Evet çocuklar, bence karneleriniz, ay karne diyorum ya. Sınav notlarınızı bence çantanıza atsanız daha iyi olur. Tamamdır, diğerleri de gelsin. Ay benim yerim burası diye nereye geçiyorum? Evet çocuklar. Şimdi sadece sınavı geçenleri sayıyorum. Bu arkadaşlarınız geçti. Ama neden? E siz şarkı söylemek istemediniz ki, utandığınızı söylediniz. Yani sizlere bir sınav şeyi veremeyeceğim. Öğretmeninize de zaten bunları söyleyeceğim. Aa, çıkmanız az kaldı zaten. Öğretmeniniz de birazdan gelir. Kaç dakika kaldı öğretmenim? Bir kaç dakika kalmış bir bakalım. Son on saniye kaldı. Aa, oley. Hocanız da şimdi gelecek. Ay geldim geldim. Oh. Çocuklar durun, çıkmayın. Zil çaldı aslında ama. Çocuklar durun, çıkmayın çıkmayın. Mia'nın bana sınavları bildirecek. Ee, sadece çocuklar buraya gelin. Biz dokuz aldık. Aa, dokuz mu? Aferin. Ama onu almamız gerekmiyor muydu? Bir puandan ne olacak ki? Ne oldu Mia'nın? Ee, birazcık nefesi... Gel bakalım. Ee, nefesi birazcık yetmedi bu minişin. Miniş mi?
İşte. Birazcık nefesi gür çıktı mikrofonda. O yüzden bir puan kırdım. Bu kız da o platonik yerinde birazcık puan kırdı. Birazcık karıştırdı çünkü. Hı, anladım. Ne söylediniz bakalım çocuklar? Ben zamansızlığı söyledim. Ben de kara kediyi söyledim. Hmm, ikisi de çok güzel. Evet çocuklar, sizin karneleri... Ay karne diyorum ya habire. Ben de habire karne diyorum. Çocuklar, sizin sınav notlarınız kaç? beş. Aa, neden beş? Hmm, çünkü çok da üzülmesinler diye beş verdim. Hiçbir şarkı söylemediler. Utandıklarını söylediler. Aslında sıfır vermeniz gerekiyor ama. Bakın benden Mia hocanız daha iyi. Öğretmenim artık Mia hoca gelmeyecek mi? O sadece video için. Yani YouTube'a özel bu videoyu çekti ve buraya geldi, oluşturdu bu videoyu. Evet çocuklar, yani ben yarın falan artık gelmeyeceğim. Ya öğretmenim size bir sarılalım. Tamam çocuklar, artık çıkın, aileleriniz falan tedirgin olmasın. Aa, doğru. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.